Hazreti Ömer'in zamanında iki tane genç bir adamı kolundan tutmuşlar, Hazreti Ömer'e getirmişler. Demişler ki, ey Ömer, bu bizim babamızı öldürdü, biz dava açıyoruz, kısas istiyoruz. Mahkeme kuruluyor. Adamın öldürülmesine yani idamına karar veriliyor. Adama soruyorlar, son bir isteğin var mı senin? Ne olur diyor, bana izin verin, 3 günlük yoldan geldim. Hanımımla çocuğumla helalleşeyim, ondan sonra tekrar buraya gelirim. Hazreti Ömer diyor ki, idam edileceksin, 3 günlük yola gitmek için izin istiyorsun. Biz sana nasıl inanalım? Ey Ömer diyor, Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, söz verenler vermiş olduğu sözlerinden mesuldürler. Ahirette bu sözlerinden hesaba çekileceklerdir. Hazreti Ömer diyor ki, o zaman senin kendine bir kefil bulman lazım ki sen olmazsan biz onu idam edebilelim. Adam kalabalığa karşı bağırıyor. Aranızda bana kefil olabilecek kimse yok mu? Kimseden ses çıkmıyor. Zaten kim idam edilecek birine kefil olmak ister ki? Ama bir bakıyorlar en arka saftan birisi elini kaldırıyor. Ben kefil olurum diyor. Bir bakıyorlar ki Hazreti Ebu Zer. Hazreti Ömer diyor ki, ey Ebu Zer, sen niye kefil olduğunu biliyor musun? Biliyorum ey Ömer diyor. Bırakın adamı gitsin, helalleşsin çoluğuyla çocuğuyla. Adam gidiyor. Herkes hayretler içerisinde birbiriyle konuşuyor. Bu adam nasıl buna kefil olur diye 3 gün boyunca herkes sokaklarda, bütün mekanlarda bunu konuşuyor. Ebu Zer idamlık adama nasıl kefil olur diye. Ama bir bakmışlar ki 3. gün akşam namazında atlı biri geliyor. Adam Hazreti Ömer'in yanına gelince Hazreti Ömer diyor ki, ey adam, niye kaçıp gitmedin? İdam edileceksin. Adam diyor ki, Müslümanlar söz veriyorlar, sonra verdikleri sözü tutmuyorlar demesinler diye geldim ey Ömer. Bunu duyan kısas sahipleri beliriyorlar ve diyorlar ki, ey Ömer, biz kısas yapmaktan vazgeçtik, öyle bir şey istemiyoruz. Hazreti Ömer, ne için istemiyorsunuz diyor. Kısas sahipleri, Müslümanların arasında merhamet yok oldu demesinler diye istemiyoruz ey Ömer diyor. Bu olaydan çıkartmamız gereken o kadar çok ders var ki kelimeler, cümleler kifayetsiz kalır. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.